Ya kızım sen niye geldin ki benimle? Ya belki annem yalnız buluşmak isteyecek benimle.
Ya tamam. Annen olduğuna emin ol, ondan sonra giderim.
Ya Eylül, kalbim küt küt atıyor. Heyecandan ölebilirim şu an. Ya annem beni beğenmezse? Ya hoşuna gitmeyecek bir şey yaparsam?
Merak etme. İnsanı bir tek annesi her şeyiyle sever.
E peki bana benziyor mudur? Nasıl tanıyacağım?
Ya profil resmin yok mu senin? Oradan tanır herhalde.
Tadam!
Ne yapıyorsun burada sen?
Anneni bulmana yardım ediyorum cicim. Bak şu direkt senin annen.
Sen mi gönderdin mesajları?
Ben gönderdim tabii. Ya kızım sen eskiden bu kadar salak değildin. Ne oldu sana? Tabii fakirlikten yeterince protein alamıyorsun. Kafa iyi çalışmıyor değil mi? Nasıl da inandın hemen annen olduğuma ya. Bak ne mesajlar attı, okuyorum şimdi. Umarım siz de bizim annemizsinizdir. Yüz yüze görüşelim mi? Hemen görüşürsek süper olur. Ay canım benim ya, kıyamam.
Ya sen nasıl yaparsın ya bunu? Ya nasıl yaparsın bunu? <laughs>
Allah senin belanı versin.
Sen ne kötü bir insansın ya. Defol git buradan, defol. Hadi.
Defne hadi kalk.
Ya rahat bırak beni ya. Seni de istemiyorum. Ya annemi istiyorum ben ya. Annemi istiyorum. Annemi istiyorum ben.
Defne. Hadi kalk. Hadi eve gidelim hadi.
Annemi bulmadan gelmeyeceğim ben. Ya niye beni aramıyor ya? Niye aramıyor beni? Niye aramıyor? Niye aramıyor beni? Niye aramıyor beni? Annemi istiyorum ben, annemi istiyorum.